Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Konyaspor karşılaşmasının tepki videosuna hepiniz hoş geldiniz beyler. Evet, maalesef dün biz berabere kaldık. on kişilik Kasımpaşa'ya gol atamayıp bir de gol yedik beyler. Diyecek bir söz bulamıyorum. Kazanacağımız bir maça maalesef maç berabere bitti. Buradan yazıklar olsun diyorum. Hocayı da hemen gönderin abi. Bu ruhsuz futbolcuların en az yüzde ellisini de gönderin dedikten sonra Galatasaray'ın maalesef puan kaybetmesini bekliyoruz. Ben anlamadım. Yani ben üç yıldır burada puan kaybetmesini bekliyorum. Şu plaka Galatasaray'ı oraya astık. Daha inmedi. Sürekli ikideyiz. Bu Fenerbahçe ne zaman şu bire oturacak çok merak ediyorum. Böyle giderse oturamayacak gibi bir his var içimde. Evet arkadaşlar, memleketim Konyaspor'a da buradan başarılar diliyorum. Ben Konyaspor iki bir ya da maç bir bir bitecek diyorum. Memleketim, memleketim Konya'ya da başarılar diliyorum ama iyi olan da kazansın. Tepki videosuna geçmeden önce Savaş Yıldız, Orhan Tanrıverdi, Mehmet Demir, Arif Tülek, Mustafa Ağdemir, Kaan Sönmez moderatörüm, Uğur Karabacak, Ramazan Koç, Orhan Sadıç ve son olarak Ankara'dan Dindar Oruç. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar diliyorum ve tepki videosuna geçiyoruz. Haydi Konya, haydi memleketim. Güldür yüzümüzü diyoruz. Tepki videosuna geçiyoruz. Maç başladı bu arada. Ulan daha, daha başlamadan atak yapmışlar ya. Daha başlamadan Yunus şut çekmiş. Daha yeni oturduk. Daha yeni oturduk.
Sare sağ tarafta. Barış Alper solda.
Yeter ya.
Icardi en uçta.
Şuraya bak.
on bir numaralı formasıyla on numara pozisyonunda
Haydi Konya, haydi. Konya gol atacak. İlk yarı Konya'dan gol bekliyorum.
Galatasaray'da. Alassane Ndao. Geçen hafta yeniden görüntüde.
Sarı kart yok mu hocam Torreira'ya ya? Torreira'ya sarı kart yok mu abi? Oha, direkt basıyor. Direkt nerede sarı kart?
Lucas Torreira.
He?
Sarı kart geldi.
He? İşte bu. Ne? Neyin itirazı? Neyin itirazı?
Torreira'nın itirazı devam ediyor.
Direkt basıyor.
Torreira. Sarı kart geldi.
Ben anlamadım ya. İçeriden ha söylediler. İçeriden söylediler sarı kartı ver diye.
Bir mücadele sonrasında Yasin Kol kartıyla geldi.
Adam hem faulü veriyorsun, sarıyı vermiyor ya.
Torreira'ya doğru gösterdi kartı. Jevtovic.
İlkay kanata Jakobs'a. Jakobs ceza sahasına gönderdi.
Lan!
Icardi! Dışarıya.
Lan oğlum tutun lan şu Icardi'yi, bu sarı bela, kara bela yok, sarı bela geldi başımıza. Bir de Icardi geldi, geri döndü Icardi. Tutun şunu ya.
Icardi'nin kafası.
Tehlikeli abi, Icardi'nin ne yapacağı belli olmuyor.
Bu kafa vuruşu Samsunspor mücadelesinde Ziyech'in şutunda araya katıldı.
Tutun abi Icardi'yi ya.
Sonrasında attı. Böylesine
Ulan ilk yarı bari sıfır bitsin ya.
farklı bir şekilde kaleye doğru yönelmiş top. Aslında şimdi orta. Umut yükseldi. Boşta kaldı. Guilherme Muleka kale önünde dışarıya.
Vur lan!
Jackson Muleka.
Haydi Muleka!
yirmi ikinci dakika.
Konya iyi geliyor.
Net bir fırsat. Rams Park'ta Muleka.
Konya iyi geliyor.
Spor kalabalık geldi.
Organize geldi Konyaspor.
Tehlikeli geldi, etkili geldi. Önce Bardhi, ardından Guilherme, sonrasında Muleka.
Konya ilk yarı atacak kardeşim.
Dışarıya.
Konya ilk yarı golü bulacak.
Uğurcan.
Hadi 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 hadi.
Alper kurtardı. Uğurcan arkasında kaldı. Barış Alper gidiyor. Barış Alper kendi gidiyor. Barış vuruyor Deniz.
Lan!
Dönen top. Yunus çalım attı.
Lan!
Şut gol!
Konya ilk yarı golü bulacak dedik, Galatasaray golü buldu ya la.
Yunus attı. Yunus Akgün.
Konya bulacak dedik, Galatasaray buldu ya la.
Galatasaray Rams Park'ta öne geçiyor. yirmi üçüncü dakika.
Bunun da Allah belasını versin. Ulan bari ilk yarı sıfır bitsin ya.
Barış Alper müthiş bitirdi.
Bari ilk yarı sıfır bitsin. Allah belamızı versin.
Deniz çıkardı çeldi.
Allah bela.
Yunus bitirdi. Yunus Akgün.
Bari ilk yarı sıfır bitsin ya. Konya golü bulacak diyorum. Adamlar dakika bir geliyor golü atıyor.
İşte bir Uğurcan uzun gönderdi. Bir Uğurcan alamadı.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Barış Alper topu almaz.
Yok abi yok. Daha biz çok bekleriz.
Çok süratli geldi.
Biz Galatasaray'ın puan kaybetmesini çok bekleriz.
Çok hızlı geldi. Etkili geldi. Deniz çıkardı.
Bu ne zaman inecek bu?
Yunus çok soğukkanlı. Çok teknik.
Bu ne zaman inecek bu, bu adam?
Çok net.
Adamlar lider. Bırakır mı buradan Galatasaray? Bırakır mı buradan Galatasaray? Bu kadar olmaz ya. Verir mi lan Galatasaray buradan?
Yunus Akgün'ün üçüncü gol.
Verir mi? Nerede görülmüş Galatasaray'ın buradan verdi? Fenerbahçe olsa verir abi.
Galatasaray öne geçti.
Berabere kalır.
Eyüpspor maçında atmıştı. Bu maçta da attı.
Şuraya bak, Konya atar dedik, Galatasaray attı ya la.
Bu noktayı da boş geçmiyor.
Bu ne biçim Konya ya? Bu ne biçim Konya kardeşim? Bekle, bekle. üç yıldır adamların yenilmesini bekliyorum.
Galatasaray bir sıfır önde Rams Park'ta.
Bekle, otur bekle. Biz de gidelim Kasımpaşa'ya, on kişilik Kasımpaşa'ya gol atamayalım.
Guilherme.
Sonra Konya'nın gol atmasını bekleyelim.
Sane ileride bıraktı.
Hemen geldi İlkay. Eli havada karşılaşmanın hakeminin tehlikeli bir hareket olduğunu ifade etti Yasin Kol.
Şaka gibi ya. Bırak. Kapat. Kapat, izlemeyeceğim ya. Kapat. Topunun da Allah belasını vermesin. Bu ne biçim Konya Spor.
Jevtovic.
Bekle. Belki atarlar.
Sane. Aradan Icardi'ye. Şalay geldi.
Lan!
Şalay. Deniz dönen top savunma.
Lan!
Gol Sane.
Ulan bir adamlar iki atacak ya.
Icardi bekledi. Şalay hemen geldi. Deniz çıkartmayı başardı.
Adamlar iki atacak abi. Bu
Alassane Ndao. Muleka. Singo geldi. Kazandı topu Singo.
Galatasaray yine iyi oynamaya başladı.
Alassane Ndao orta yaptı. Nayır kaleye doğru gönderdi.
Vur lan!
Nayır.
Senin vuracağın topun Allah belasını versin Umut Nayir.
Yine kanattan yine tehlikeli bir hücum.
Senin vuracağın topun Allah belasını vermesin Umut Nayir.
Galatasaray Konyaspor'da. Dakika kırk ikiye girilirken Nair'in dokunuşu kaleyi bulamadı.
Atarsa Muleka atar diyeceğim ama
Son maçlarda Johan neler Alassane Ndao golü hiç etkili kullanma çabası gördükleri maçlarında Fenerbahçe oyuncuların öğrencileri hücum aksiyonları ve son gollerini de öyle bulmuşlardı.
o nasıl vuruş ya? Topu kucağa alma ne ya vururken? Topu kucağa alma nedir Umut Nayir?
Bu da Singo'nun dokunu. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper yerden. Yunus harika bıraktı.
Lan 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 lan!
Icardi
Lan lan diyoruz be! Yine geldi bu Icardi, yeter ya!
harika bir çok güzel bir Yunus Icardi ortakları.
Bu ne biçim Icardi ya, yeter ya!
Galatasaray iki sıfır yaptı.
Bunun da Allah belasını versin. Yeter. Kapat. Kapat yeter. İzlenmez bu saatten sonra. Yeter, topunun da Allah belasını versin. Bu ne biçim Konya?
Mauro Icardi sakatlıktan döndü.
Yeter ya. Yeter, ilk yarı bari sıfır bitsin ya. İlk yarı sıfır bitsin, yeter ya.
Döner dönmez golünü aldı. Seriyi bağladı.
Yeter ya.
Yine eski köklerine dönüyorum mesajını çok sağlam verdi. Gollere devam etti.
Yeter, kapat. Kapat. Kapat.
Ama burada gol vuruşu önemli.
Kıracağım en sonunda bunu da kıracağım bir gün.
Gol vuruşu şık ama asist mükemmel. Usta işi.
Kıracağım bu koltuğu da.
Çok klas, çok ince. Yunus Akgün.
Kıracağım bu koltuğu da. En sonunda bu koltuğu da kıracağız. Yeter. Atar abi.
İlk yarı bitti.
Galatasaray biter, ilk yarı da biter.
Galatasaray ilk yarı iki sıfır önde tamamlıyor.
Sezon da biter. Yine şampiyon olur bu adamlar. Bunlar yine şampiyon olur.
Yunus bir gol, bir asist.
Hareketlere bak. Adam bu kiloyla gol atıyor ya.
Icardi'nin golü.
Bu kiloyla gol atıyor.
Galatasaray Galatasaray iki, Giresun Konyaspor sıfır.
Benim En-Nesyri de bir yıldır kol sarılı. Ben anlamadım o kolda ne var. Benim En-Nesyri kökte dudakta bir yıldır kol sarılı. Herkes bizde şovmen. Adam atar. Sezonu da bitirirler. Şampiyon olurlar. Sen kendi göbek bağını kesemiyorsun. Konya yener misin? Antalya yener misin? Samsun yener misin? Ulan sen Kasımpaşa'yı yen önce. Sen kendi göbek bağını kesemiyorsun. Galatasaray burada üç yıldır yenilmesini bekliyorum.
Neyse arkadaşlar. Çok sinirliyim. İkinci yarıya geçelim. Kamera kamera kaymış. İkinci yarıya geçelim. Evet beyler, Galatasaray Konyaspor ikinci yarısı tepki videosuyla karşınızdayız. Hadi bakalım, inşallah Konya diyoruz ama artık ümidim kalmadı. iki sıfır maç. Hadi bakalım. Futbol bu, belli olmaz ama Galatasaray yetmişten sonra bir gol daha bulur.
Roland Şalay. Sane yanında Yunus topu aldı. Yunus gitti. Şimdi şut Deniz son anda. Direkt dibinde Deniz Ertaş.
Abi ne oluyor ya? Onu da yiyin. Onu da ye. Bunu da ye. Şunu da ye. Yiyin abi. Yemeğe gelmişsiniz.
En fazla şutta payı olan oyuncu şut pasında bir gol attı, bir asist yaptı.
Adamlarda bir Singo diye bir defans var baba. Pergel gibi bacağını açıyor o Singo.
Harika bir asist.
Dönüyor, fek yapıyor.
Golü çok şık atan asisti gereken
Bizde de bir Çağlar Söyüncü var baba.
bir golü izletti bizlere Rams Park'ta.
Top havadan geliyor. Ulan o top mu o? Top iniyor. Bakıyor Kasımpaşalı oyuncu geliyor.
Dakika kırk sekiz.
Aa diyor, Kasımpaşalı oyuncu mu diyor.
Orta geldi ceza sahasına kafayla Umut Nayir.
Adam şutu çekiyor. Aa diyor, ben Fenerbahçe futbolcusu muyum diyor.
Savunması Yardımcı.
Aklına yeni geliyor. Ulan o topu nasıl indirtiyorsun, nasıl vurdurtturuyorsun? Dönem dizisinde rolü var Çağlar Söyüncü. O saçını bir kestir.
İşte az önce yaşananlar.
O saçını bir kestir. Herkes artist. Herkes artist. Pozisyonu anladınız benim pozisyon, söyledi pozisyonu. O topu indiriyorsan, Kasımpaşalı oyuncuyu geçirip şut çektiriyorsan sen Fenerbahçe'nin oyuncusu değilsin.
Bir köşe vuruşu Galatasaray'da. İçeri doğru gönderdi Umut.
Singo'yu izle, defans nasıl olur öğren.
Yine aynı nokta, aynı bölgede vurdu kafayı.
Dönem dizisinde rolü var arkadaş, Kuruluş Osman'da oynuyor galiba.
Sane. Orta ceza sahasına kafayla üçüncü kez Umut Nayir bir stoper gibi kalesinin önünde Galatasaray hücumlarını savunuyor.
Saçını uzatacağına defans yap. Çağlar Söyüncü.
Şalay Deniz! Sekti dışarıya. Şalay çok sert vurdu.
Ben anlamadım. Adamlar gümbür gümbür ya.
Deniz Ertaş.
Adamlar bazuka ya. Bazukacı Şalay misin be kardeşim?
Şu an futbolcular için en zor toplar bu toplar yani.
Bu ne biçim şut bu, ne biçim Şalay ya? Sen bazukacı mısın kardeşim?
Şalay'ın Deniz Ertaş.
Gümbür gümbür geliyor ya. Bizde böyle bir şut çeken adam yok. Anderson Talisca'ymış. Adam futbolu unutalı üç yıl olmuş.
Leroy Sané topun başında Rams Park'ta dakika elli.
Al sana Şalay. Gümbür gümbür vuruyor lan toplara. Bizimkiler de kamyonet gibi, otobüs gibi hala gol atacağız.
Sané ceza sahasına gönderdi. Kafalardan sektiğiyle Yunus'ta kaldı.
Yok abi yok ya. Vallahi, vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya. Nasıl bir kader bu ya? Ulan hiç mi yüzümüz gülmeyecek ya?
Uğurcan.
Ya dışarıdan çevirdi. Penaltıyla alakası yok. Dışarıdan çevirdi. Bir kere Torreira vücuttan sekiyor ele. E şimdi buna bazıları Torreira el var filan diyebilir troll hesaplar. Alakası yok. Bir Konyaspor dışarıdan çevirdi.
Singo pres var Deniz'e.
İki Torreira dışarıdan çevirmese bile Torreira'nın burasından geliyor, eline çarpıyor. Vücuttan gelenler penaltı değildir. Vücuttan geliyor.
İşte az önceki pozisyon yeniden görüntüye geliyor.
Bakayım. Oo çıkmış çıkmış. Hiç hiç.
elli dört dakika geride kaldı.
Doğru karar. Doğru karar. Doğru karar.
Yunus ve Icardi'nin golleri. Şimdi Tümosan Konyaspor geliyor. Umut'a pas. Umut ceza sahası.
Offside mı? Al lan.
Şut dışarıya. Bayrak şimdi havada. Offside. Umut Nayir.
Lan Umut Nayir, sen futbolcuysan ben Alex de Souza'yım ya. Umut Nayir, sen futbolcuysan ben Alex.
Tümosan Konyaspor'un tehlikeli geldi onun.
Ben Alex.
Öncesinde Adil'in soğukkanlı ve şık hareketleri. Sonrasında offside kararı geldiyor.
Şuta bak çay demle ya.
Umut Nayir.
Şuta bak çay demle ya. Bir de böyle yapıyor. Sanki çok az farkla dışarı çıkmış da.
Dışarıda kaçan pozisyon. Sonrası bu şekilde görüntüde. Sonrasında bayraklar. Şimdi Torreira. Lucas Torreira!
Çüş. Çüş be kardeşim.
Lucas Torreira!
O Hannes ya. O Hannes be kardeşim ya.
Ramsbach'ta Torreira'nın imzası.
Bu ne biçim Torreira ya? Bu nereden çıktı? Bu nasıl vuruş ya?
Galatasaray üç sıfır yaptı. Torreira uzaklardan attı. Tüm arkadaşları Torreira'nın yanında.
Topunun da Allah belası. Hadi yürü ya. Hadi yürü ya.
üç sıfır.
Bu ne biçim Torreira? Bu nereden geldi? Nereye vuruyor? Böyle bir şut olur mu ya? Fenerbahçe'de şöyle şut çeken bir tane adam göremezsin. Bizimkiler al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm. Gel abi Talisca gel, Çağlar gel.
İşte uzaktan köşeye Lucas Torreira.
İrfan Can, Kerem, İrfan Can, Talisca, Kerem, İrfan, Kerem, İrfan Nestor araya giriyor çıkıyor, anlamıyorum, kolu sarılı.
Geldiği günden bu yana geçen yıl en golcü sezonlarından birini yaşamıştı. Kritik maçlarda sahne almıştı.
Kapat. Kapat izlenmez, kapat.
Yine uzaktan attı.
Kapat izlenmez artık, yeter artık. Yeter, üç yıldır adamların yenilmesini bekliyorum, yeter. Yeter. Ne olacak bu tabela nasıl inecek bu? Bu arkadaş buraya nasıl inecek? Şuraya bu ne zaman inecek? Bu arkadaş buraya ne zaman çıkar? üç yıldır buradayız.
Turan,
Ben anlamadım. üç yıldır ikinci sıradayız. Ben anlamadım.
Enis Bardi.
Ben anlamadım. Kapat.
Enis Bardi kanata bıraktı. Konyaspor geliyor. Müdahale Şalay. Avantajı oynattı Yasin Kol. Muleka Uğurcan.
İyi, iyi çıkardı.
Jackson Muleka çok sert vurdu topa.
Uğurcan Çakır çok iyi çıkardı.
Köşeden çıkardı Uğurcan Çakır.
İyi çıkardı. Allah var, iyi çıkardı.
Bu az önce yaşananlar. Yasin Kol avantajı oynattı.
Çok iyi çıkardı.
Köşe vuruşu kullanıldı. Şimdi kaleye doğru. Singo'dan sekti.
Konya sabaha kadar gol atamaz.
Şalay boşta kaldı.
Konya sabaha kadar gol atamaz.
Sara. Konyaspor geliyor Ramsbach'ta. yetmiş üçüncü dakika.
Boşuna bekliyoruz. üç olmuş, hala bekliyorum.
Yohan Anzuana, Turan. Anzuana. Turan.
Singo. Singo.
Bu ne biçim Singo ya?
Çıktı.
Bu ne biçim Singo? Bu nereden gelmiş nereye? Bu ne lan böyle Singo Mingo? Şu adamı alamadık ya la biz. Biz de iyi oyuncu Djiku'yu iki buçuk milyon euroya geri gönderiyoruz baba. Hadi sen git diyoruz. Kim var? Çağlar Söyüncü. Kuruluş Osmanlı'da oynayan adam. Ne biçim oynuyor lan bu Singo?
Kovic gelmedi çok.
Bu nedir lan? Bana göre maçın adamlarındandır Singo. Müthiş müdahaleleri var adam.
Umut. Tunan klas pas. Umut ceza sahasında şut gol!
Atsan ne olur? Bu saat ya neyine seviniyorsun?
Top ağlarda gol!
Bu saatten sonra atsan ne olur, atmasan ne olur?
Umut Nayir.
Bu saatten sonra atsan ne olur, atmasan ne olur?
Konyaspor golü buldu. sekseninci dakika. Umut golü attı.
Geç kaldınız. üç olmuş maç.
Ancak bu golde şık hareketler ve klas paslar dikkat çekti. Tunağan'dan müthiş bir pas. Yunus Akgün çok klas bir pas vermişti.
Bu saatten sonra atsanız ne olur, atsanız.
Harika bir asist yapmıştı. Burada da Tunağan'dan müthiş bir dokunuş.
iki bir falan olsa hadi diyeceğiz, biraz umutlanacağız da abi üç bir maç ya.
Çok şık, çok klas. Döndü vurdu, Umut gol attı.
Geç kaldınız, geç, çok geç kaldınız.
Değişik açılardan yine görüntüde.
Ama Tuna diye bir arkadaş çok iyi pas vermiş Tuna'm.
üç bir oldu skor.
Topuk pası müthiş. Topuk pası müthiş.
Tümosan Konyaspor üç bire getirdi skoru. Değişiklikler olacak. Hadi Tunağan kontrol. Sekti top şimdi. Uzak mesafe bir şut daha Uğurcan.
Ne oluyor lan buna?
Arka arkaya üç kurtarış.
Uğurcan'a bak, devleşti lan Uğurcan.
beş dakikada Uğurcan'dan Bardi bırakmadı Lemina.
Bu ne abi Uğurcan? Bu ne biçim Uğurcan ya?
Son bölümde, son anlarda Konyaspor çok kalabalık, çok tehlikeli geliyor.
Bu ne biçim Uğurcan ya?
Uğurcan'ın kurtarışları.
Adam devleşti ya. Konya son dakikalarda iyi bastırıyor ama skor kötü abi, üç bir.
Skor üç bir. Bardi topun gerisinde.
Ulan bir gol gelir mi be?
Bardi.
üç iki olur mu be son dakikalarda?
Paslaştılar. Tunağan kaleye baktı. Tunağan içeri gönderdi, Uğurcan bir kez daha. Uğurcan Çakır kurtarış yaptı, çıkın diyor arkadaşlarına. Son saniyeler. Maç bitti. Kazanan Galatasaray. altıda altı ile yoluna devam ediyor Sarı Kırmızılar. Bu maçtan da üç puanla, üç golle galibiyetle ayrılıyorlar. Maçın sonucu Galatasaray üç, Tümosan Konyaspor bir. Yunus Akgün maçın
Evet. Diyecek bir şey yok. Galatasaray kazandı. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Galatasaraylı kardeşlerimi tebrik ediyorum. Hak ettiğiniz bir maçtı. İyi oynadı Galatasaray. Bana göre maçın adamı Uğurcan Çakır ve e, Singo'yu çok beğendim.
Galatasaray güzel oynadı. Galatasaray bu maçlarda zaten hata yapmaz. Ben bunu yayınlarımda, TikTok yayınlarımda da söylüyorum, YouTube yayınlarımda da söylüyorum. Bu bize özel bir durum. Biz olsaydık bu maçı alamazdık. Ben bunu biliyorum. Sürekli hata yapan Fenerbahçe, sürekli hep biz puan beklemek zorunda kalıyoruz. Niye biz sürekli rakibin puan e, kaybetmesini bekliyoruz? Ben anlamadım. Sezon bittiğinde on iki on üç puan geride bitirdik. Sezon başladı, ben yine altı puan gerideyim. Ben anlamadım abi. Ben harbiden anlamadım. Ben yine altı puan gerideyim. Dediğim gibi kendi göbek bağını kesemezsen burada Konya'nın, Samsun'un, Eyüp'ün yenmesini beklemeyeceksin. Adamlar altı puan yaptı. Hak ederek de yaptılar. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Maalesef bu tabela acaba ne zaman ikiye inecek ya da inecek mi bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Tekrar Galatasaraylı kardeşlerimi tebrik ediyorum. Galatasaray'ı da tebrik ediyorum. İyi oynadınız. Diyecek de bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Allah razı olsun hepinizden güzel yorumlarınız için. Abone değilseniz abone olarak e, beni destekleyebilirsiniz. Kanalımızın daha geri, daha e, iyi yerlere gitmesi için destek olursanız sevinirim. Yorum, like ve like atarken de H P puanlarla beni puanlarsanız da çok sevinirim. Bir sonraki tepki videosuyla görüşmek üzere. İyi bir hafta diliyorum herkese. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.